Ben merhabalar, ben Castle Cudle ve bugün LoL gameplay ne oluyor? Öyle oluyor herhalde. Öyle yapıyoruz. <laughs> Yanımda aynen yanımda o da var.
Ben Halit, ben de buradayım. Ben de Shen top lane oynayacağım.
Hı, ölümsüz ölümsüz takılacak.
Ya ölümsüz dediğim karşıda Fiora var, tutuştur almış oyun başında fena dürtecek o.
Aa, Fiora varmış karşıda, aynen iyi görüyorum.
Aynen. beş mid yapıyorlar. <laughs>
<laughs> Team Troll. <laughs> LeBlanc kızdı. Dur şöyle dans edeceğim.
O o değil, ben bir tane Rabadon çıkarım olur biter ya.
O değil de ben görüntüyü düzelteceğim ya. Bu nedir ya? Orta düşük nedir? Orta yüksek olsun.
Orta düşük ne? Orta düşükte oynanır mı?
Yani. En düşük.
O ne öyle?
Oha! LeBlanc! Ne oldu? Tamam. Bir an kulenin altına girip çıktı sandım.
Arada olur öyle.
Artık bunların menzilleri yazmıyor ya.
Aynen ya, menzile menzilin üzerine getirdiğinde o etrafındaki yuvarlak yok. A'ya basıyorsun anca.
What? <laughs> Neyse boşver. <laughs> Anlamadım.
Hani var gösteriyor. Eskiden menzilin üzerine getirince gösteriyordu, hala gösteriyormuş, her neyse boş ver. Bayıldım. Çünkü geçen hani geçen şey girdik ya, V S'ye girdik ya.
Hı.
O V S'de göstermemişti, ben dedim ne oluyor ya, kaldırırlar falan mı dedim.
Allah hayır yapma. Kaçırdım. Tamam artık maçı kaybettik. Minyon kaçırdım.
Yok artık, inanamıyorum. O minyonu ben nasıl kaçırdım?
Allah. Şöyle C T L altı yapalım. Havamızı atalım böyle. Oh.
Çok havalısın. Nokta sen nokta sen. Gel.
Allah. Hayır. Tamam. Hiç minyon kaçırmadık ki. Bayağı kaçırdık da neyse.
Hani bayağı kaçırdık da bir tane olsun hani. Bir tane olsun bizim olsun. Bir tane vuracağım ya. Bir tane bile vuramadım. İnanamıyorum.
Ay eziliyor mu? Sana, sana gerçek hasar vuruyor yalnız o galiba.
Aynen.
O yüzden ezileceksin.
Basit. Ya bir de şunun şeyi var ya. E, Troll bot lane ezer.
Hı.
Sağ olsun bizim bot lane'de troll çıktı. Ya inanamıyorum nasıl.
Allah yanlış yanlış yere atladım. Abi yanlış yere atladım.
Oğlum trollbot değil niye eziyor bu kadar?
Pro Plays'i bir şekilde yanlış yere atladım. Neyse ki.
Ben onu orada kitleseydim aslında iyi olurdu ya.
Kurtardım. Neyi? Ha tamam abi.
Şeyi.
Abi. Eyle değil mi? Şu. Çok mana harcıyorum ya kendi kendime. Triplere giriyorum.
Öf, dövdüm ben bu Fiora'yı. Oha ben...
Fiora G G.
Aa ya son anda sıçra attı ya. Olmaz böyle bir şey, bir canla kaçtı. Neyse Şampro.
<laughs>
Ben Fiora dövdüm. Ya nasıl saçma bir oyun oldu bu ya.
Aa beni yakalamış adam. Fark edemedim. Pasifini de alırız. Ha diğeriymiş tamam. Hadi hadi.
Oha minyonlar beni blokluyor, farm alamıyorum. Şaka mı bu?
Ah. Ah. Ya yapma bana bunu. Adam kaç canı kaldı? elli canım artık ne kaldı?
Benimki on canla kaçtı. on on. Sen gene iyisin. Senin kırk can falan fazlası var.
Aa. Şey yapmış adam bana fake attı. Man manam bitti.
Bir fake attı. Manam bitti.
<laughs>
Benim anladığım bu.
Adam fake'le mana bitiriyor.
Aynen fake'le nasıl mana bitirilir.
Bir ahenk kadehi çıkalım. Allah mana git. Tamam. Mana. Mana can da gerisi heyecandır. Ee, göründüğü üzere şu an eziyorsun.
Aynen cana bak.
<laughs> Adam sana hasar vuramıyor. E at, E at.
E, E'lik mana yok.
Ha.
<laughs> Ve benim daha iki potum var hani.
<laughs>
Adamın hiç potu kalmadı.
Hadi hadi hadi.
Şuna bak, eziyorum.
Adamı parçalıyorsun ya.
Şu an sen beni mi izliyorsun?
Evet. İzle, izliyordum. Şu an artık izlemiyorum. Çünkü minyonların arasına girdim.
Aa keserim keserim keserim.
Hadi minyonlar. Ben S S vermedim yalnız ya. S S. Hı. Vereyim.
S S'i yeni verdin, sağ ol.
Hı.
Abi.
Neyse ben şurada bir base atayım.
Neyse ki W çok az mana harcıyor. Bir Q ve E harcıyor mana. Hop. Tamam. Yırttık bayağı.
Yardıma ihtiyacın olduğunu söyle. Direkt şey gelirim.
Tamam. Tamam. Bak burada master olabilir bak. Şöyle güleyim ben adamı gıcık edeyim. Gülüyor.
Yes, assist.
Assist pro plays. Hop, yanlış hareket. Hop. Neyse, ölmedik yedik. O gerçek mi yalan mı? Yalan mısın sen, gerçek misin? Yalan mısın?
Sanırım yalanım.
<laughs> Sen... Hadi. Aldım.
Öf, manyak oynuyorum.
Tamam. Aldım adamı, sorun değil. Yaşıyoruz. Sen pro plays'lerle kesiyorsun adamları.
Aynen, ben şu an bayağı pro plays attım.
Anca pro plays'i.
<laughs> Anca pro plays'de.
<laughs>
<laughs> Bunu beklemiyordum.
Arkandan Master'ı gelecek. Gen gelebilir.
Ya Azir şu minyonlar olmasa. Adam sonra bayağı yavşadı bence.
<laughs> G G.
Gel beni bip aşkım hani. Anladım. O beni kovalasın ya.
Of of, adamı alıyorsun, öldürüyorsun.
Ya zaten baksana neredeyse tam canlıyım.
Adam neredeyse tam canlı.
Ama Lee Sin de iyi gang attı ya. Bok gibi.
Hayır. Allah, kaçtım.
Bu arada ultim yok hani, ultime bir buçuk dakika var. Bir buçuk saniye.
Aa.
Ee, yani var yani.
Al onu, al onu, al onu. Ya Lee Sin nasıl bir noob'dur ya?
Alamadı.
Bir Q atsa alacak. Adamın bir Q'luk canı var ya.
Ne ışınlanım var ne ultim var hani. Hiçbir şeyim yok.
Hadi Lee Sin, ittir şuraya. Bu, bu kulenin canı gitsin istemiyorum. İttir. Gerizekalı. O kadar da milyonlarım çalmasına bir şey demedim. İttir dedim. Adam ittirmiyor. İttir demezsin ittirirler. İttir dersin ittirmezler.
Ben bir S S vereyim. Ha geldi adam. Tamam, sorun değil. Yanlış yere Q atmanın zararları.
Ben bunu dövdüm yalnız.
Hı. Evet, az önce oyun çöktü. O yüzden yine buradayız. Halit çok güzel kurtardı beni.
Aynen, baya güzel kurtardım senin orada. O videoya çekeydin.
Tabii ben görmedim. Ben görmedim tabii ama. Neyse ki ö- ölmemiş.
Olsun, sağlık olsun. Yalnız bir an ben de şaşırdım nasıl kurtardım diye.
<laughs>
Ve orada ölmedim, üzerine kill aldım hani.
Helal.
Zırh staklamaya devam. iki yüz yirmi iki zırh.
İnşallah video kayıt yapıyordur.
Kontrol etsene.
Hiç uğraşamayacağım çünkü çıkarsam alt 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 tab yaparsam gidecek. Hadi. Budur.
<laughs> E atarken
Ya! Nasıl bir hırsızlıktır bu? Çalıyorlar ya.
yalnız şu an video çekmiyorsa o
Çekiyor şu anda, ses geliyor mu önemli olan. Ses çekiyor mu, sesi kaydediyor mu?
sesi kaydetmiyorsa çok sıkıntı ya.
Aynen. Barış'ın videoları gibi iğrenç iğrenç olur videoları.
Aynen.
İzlenmez.
O bayağı şey yabancı P B şey oyuncuları gibi olmuş. Onlar, onlarda da bok bok ses yok.
Aynen. <laughs> Aynen.
Bu arada doğru kanala yüklediğinden emin ol bu seferkine. O şeyi P V P yüklememişsin kanala.
Hayır şey gire, giremedim ona. Kanalına giremedim.
O zaman videoyu bana ver, ben yüklerim.
E,
Ben girebiliyorum kanala.
<laughs> nereden vereceğim sana acaba videoyu?
Skype'tan.
O kadar büyük videoyu.
O kadar büyük dedin, renderlamadın mı?
Hayır, daha renderlamadım.
O... Ya al işte. Renderlamadan yüklersen böyle olur.
Allah.
Işınlanım var, gelebilirim. Of, minyona kafa atan Poppy.
Ah. Hayır. Canım, canı azalıyor. Hayır, kulemin canı azaldı. Bu kadar olamaz. Report. Report everything. Hadi dalma çok. Ben base'e gidiyorum.
Ya ben de kule ölecek sandım da ışından attım ya. Ayıp denen bir şey var şimdi. Siz mi beni öldüreceğiniz? Ama doğru lan, ben armor stakladım. Büyü direnci değil. Kurtulabilirsem sevinirim.
Hadi E atarsan alırsın.
Zaten E ile beni takip etti.
<laughs> Yazık.
Pro plays.
Şen ortalığı do- coşturuyor. Öldüm, ölme.
Ya ben mi öldüm? Ben Shen'im.
Ya ama ben de kill almak istiyorum anne.
Ama
<laughs> Ben de kill almak istiyorum.
oğlum merak etme, ileride senin de killerin olur. <laughs>
<laughs> Baba nasıl çalıyorlar? Nasıl çalıyorlar? Yok böyle bir şey ya.
Neyse biraz büyü direnci alayım.
Kuleyi de çaldı.
Al işte hırsızlar. Hır- Koş hanım, hırsız var.
Adamlar kuleyi bile çalıyor ya.
Kule çalmak da ayrı bir fantezi. Ölüyorsun galiba.
Yo ben ölmem.
Yanlışlıkla şeye...
Ah alıyordum ya. Sen aldın tabi. Aa, bana vuruyor kule. Allah.
O ben seni kurtarırım ki.
Kaç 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 geliyor. Kurtar beni. Kurtar, E at, E at adamı. E at, sen manyak mısın? E atsana adama.
E, E'nin bekleme süresi var. Sen kaçarsın, hadi kaçarsın, sen kaçarsın.
<laughs> Öldüm. <laughs> Öldüm öldüm gerizekalı.
E'nin bekleme süresi var lütfen.
Master çok pro.
Aynen Master Pro ve bana niye hasar vuramıyor bunlar?
<laughs>
Bunlar bana hasar vuramıyor. Hocam bunlar bana hasar vuramıyor.
Hadi hadi Master report diyelim falan. <laughs> Oynayamıyor ya. Yazık. Hayatında Master oynamamış.
Neyse troll bot lane eziyor galiba.
Tüm killerimi çaldılar. bire ikiye beş oynuyorum Sators gibi.
<laughs> Bana hasar vuramıyor ya, yazık. Bir de E'nin pasifi var ya. Dur. Çok merak ediyorum ne kadar <laughs> yazık ya. <laughs> Da, şey, dur biraz dolaştırayım şunları.
Aa evet, e, öldüm. Öldüm öldüm. Bana ışınlan.
Işınlanım yok. Dur ben bunları biraz daha oynatırım.
<laughs> Getir buraya getir.
<laughs>
<laughs>
Ya bunlar oynuyor ya. <laughs> Yazık ya.
<laughs>
Kesemediler bir de üzerine.
Ben şöyle biraz gideyim şuralara.
O kadar oynattılar bir de kesemediler ya. Ah çalamadım.
Oh be. Ben kimin için çalıyorsun?
Ama güzel <laughs> oynattım orada, baktın mı?
Şu kuleyi canlandırayım bari.
Sen orada bana beni izledin mi?
Hiç işime yaramayacak. Aynı izledim. Gördüm.
Ya yazık. Hani.
Hı. Gereksiz bir şekilde kule canlandırdım.
Helal sana.
Zaten acayip ittiriyoruz.
Oyun her türlü bizde ya. Team'e bak, kule, inhibitör kulesi altı adam kesiyorlar.
<laughs>
Hani bir de çıkıyorlar. Sıkıntı orada çık. U- Uçan K.
Şu.
Ay yanlış yere şey W attım.
Gençler ejder alalım diyeceğim de iki dakikası var onun.
Uhu.
Dur geliyorum, tanklayacağım kuleyi.
<laughs> Niye adamlar burada base atıyorlar ya, amaçsızlara bak.
Şey aynen amaçsızlık. Neyse al sen o Cannon'ı. Alabilir miydi ki?
Cannon. Şimdi öleceğiz.
Merak etme ben seni korurum. Hadi.
LeBlanc tekler. Gerektiği zaman.
Sıkıyorsa beni teklesin.
Seni tekliyor. <laughs> Sana vuramıyor bile.
<laughs> Yazık ya. Bana hasar vurabileceklerini zannediyorlar.
Aha bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor.
Gelemiyor. Azıcık ya. Dur ya ben bunları tanklıyorum. Mal çıktılar. Rıza baba adamlar mal çıktı. Neyse. beş kişi tankladım, canım canım bu kadar indi anca. Hani tüm ultileri falan her şeyi salladılar.
Yazık ya.
Aynen.
Hı, al işte.
Ölmedim. Hala hayattayım hani o tanklamalardan sonra.
L V report. L V report. Videomuş. Reportları sorun değil.
Neyse ben biraz daha zırh kazı- kasayım bari. <laughs> Siz girin ya, ben kuleyi tanklayacağım, ışından atacağım.
on iki asistim var ya. Bizim support yok tabii. Support'la karşılaştıramıyorum kendimi.
<laughs> Aynen. Benim on bir asistim var.
<laughs> Ah olmadı. Hmm. Şuradan birini ulti dışarı çekmek istiyorum ama. Neyse siz takılın orada ölün falan böyle. Hayatınızı yaşayın. Veya hayatınızı ölün.
Lan! Beni içeri çekti.
Öldün mü? Ah. Noob. Uh.
İçeriye kadar, Aa bak içeriye gitmedim bak. Şuradayım. Bak buradayım.
Öldüm ben.
Sınırın dışındayım ama bana bin vurdu hani.
Hı.
O bin gerçek hasarı kafama giydim.
Evet. Çok vuruyor. Ya ben çok güzel play, plays yaptım ama hiçbir işe yaramadı. Çünkü çok yanlış yerde yaptım.
Yanlış yerde plays yapmak iyi.
Ölecek işte. Mal.
Aynen. Kill için bir yerlerini verdi.
Kurtulamadı tabii. Bir kill için üç kişiye asist verdi. Veya iki kişiye bilmiyorum.
O değil de Rengar A F K. Neyse biz alırız.
Alırız ya, sorun değil, bunlar hepsi noob. <laughs> Çok güzel plays yapıyor.
Çalabilirim mavi falan.
Şaka mı?
Ulan sen nereye geldin?
Ben ışından attım.
Hmm.
Sen
<laughs> Adam sana hasar vuramıyor ya. <laughs> Çocuğuna bak ya adama. Hasar vuramama keyif. Nasıl vurdurtmama keyif. Hmm. Evet öldün. Şaka yapma, ölmedim. Şey dur dur gel gel kule altı kal.
dur ya, ne kule altısı. <laughs> Ben bunları keserim.
<laughs> Tamam hadi tamam.
Hasar vuramazlar ki bunlar bana.
Aa, G G. Neden? Hadi evet evet evet.
Evet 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 demeyen bize.
<laughs>
<laughs> Neyse kolay. G G.
Hadi. Hadi hepiniz hoşça kalın. Videoyu kapatıyorum. Çız.